Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Her şey yolunda mı? Bugün sizinle Clash Royale oynuyorum. Çok sevdiğim 2.6 binici destesinin restore edilmiş halini sizlere gösteriyorum şu anda. 2.5 iksir bedeline sahip bu deste 2.6'ya göre birazcık daha tutarlı olduğunu düşünüyorum. Hem iksir maliyeti düşük hem de içerisinde yeni şampiyon kartı Küçük Prens var. Onun da ekstra yeteneğiyle birlikte bu desteği daha da güçlendiriyor. Aynı zamanda bir de evrimli iskeletleri koydum. Evrimli iskeletler de bildiğiniz gibi çok güçlü kartlardan bir tanesi. Savunmada baya baya iş çıkartıyor. Kimi zaman ataklarda da rakipleri baya bir bozguna uğratıyor. Bütün Supercell oyunlarında destekleyebildiğiniz gibi Clash Royale'de de oyun gemisini destekleyebilirsiniz. Artık video girişlerimizde bir ritüel haline geldi biliyorum ama desteklemeyi unutmazsınız arkadaşlar. İlk savaşın startını verdik. Arkadaşlar bu arada Vatan Game'i bu sefer orada bahsetmek istemedim. Maç esnasındayken bahsetmek istedim. Alışverişinizi Vatan Game üzerinden güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Marketteki itemlerden hem ucuza hem de daha bonuslu bir şekilde rahat rahat yapabileceğiniz güvenli bir sitedir canım kardeşlerim. Dedim ya, ezber oluyor ya, o yüzden burada yapmak istedim. Ben şimdi bir atağa kalkabilirim ya sanki kanka. Aynen öyle. Gel hocam. Atacağım bunu da ya. En azından atağa da kalkar. Hocam vuracaklar. Hiç vurmasın diyeceğim ama vuracak ya mecburen. Şimdi canım kardeşim, hızlı bir başlangıç. Bu işi nasıl çözeriz bilmiyorum ama çözeceğiz. Tamam, oraya iksir kullanmadım. İksir atacağımı düşündü. Lan hiç vuramadı be. Keşke şeyi atsaydım ya, Tomruğu. Kanka. Mükemmel bir kart ya bu iksir şeyler. İskeletler. Reis bir şey yapman lazım. Ay bir tanesi vuruyordu az kalsın. Onun bir tanesi vurması var ya, bütün oyunun dengesini değiştirir. Rakibin bile allak bullak eder. Herhalde tekrar atağa kalkamaz çünkü daha yeni kalktı. Yo, kalkabiliyor şu anda. Yo, kalkamıyor. Aynen şimdi kalkabiliyor. Tamam. Ben bir atağa kalkıyorum buz golemiyle birlikte. Canım kardeşim. İskeletleri atarsın diye attım. Çok güzel. Buz ruhunu yakaladık. Yeteneğe de bastım. Kraliçeyi bayıltsın diye. Kütlet kafasını. Adam gibi adam be. Gözetmen misin be? Gözetiyor böyle orada mı? Ne yaptı lan bu küçük prens gene? Gene kendi başını belaya soktu. Hep orada. Şimdi şöyle atacağım. Bir de şunu atacağım ki. Kanka sen niye dönmedin ya? Lan artistik yapacaktım.
Don't you know who I am?
Onu oraya çekiyorum diye de yapamadım.
Tamam hocam. Bir daha kalkıyorum atağa. Zehri de atabiliriz. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Kraliçeye doğru da denk getirebiliriz ya. Vurur musun binici? Vuramazsın. Tamam. En azından kraliçeyi de bayıltmış oluyoruz. Tomruğa bayılıyor mu kanka? Yes. Böyle gel reis. Tamam hocam. Depremden sonra attım. Bir dakika, bu sefer yemezler hocam. Vur binici. İki tane vurdu be. Adam gibi adam be. E tamam kanka, bir daha çıkıyorum o zaman. Kraliçe vurma, oradan kavga ederiz. Bir dakika abla. Vurma abla. Vurma. İki tane vurdu. Tamam, öndeyiz. Zehri de götürebiliyoruz işi. Gayet tatlı durumdayız. Bir dakika, çıkacağım tekrardan ya. Kanka bitti o iş gibi ya. Bir dakika lan. Oğlum herif vuruyor. Oha! Lan durun lan. Hocam yeteneğe basacağım. Oğlum iş gidiyor. Ay inanılmaz. Ay aldı zannettim adam. İyi oyundu birader. Burada mısın? Lan ne güzel oyun çıkarttık. Niye gittin? Sonraki maça da bağlandık. Herhangi bir kart koymamış. Kazandığı rozetleri bize göstermiş. O yüzden bu kardeşimize bol şans diliyorum. Ne alaka, saçma sapan bir şey yaptım ya. Değişik olmaya çalışırken saçma sapan olmak diye bir adlı çalışma. Ya şu bir deste var arkadaşlar. İsmini anmak istemedim. Belki gelmez diye tahmin ettiğim. Dev goblinli. Kıvılcımlı. Ya o deste ama bu desteyle iyiyiz ya sanki onu. Götürebilir miyiz bilmiyorum.
What up? Future King over here.
Çok güzel. Çok güzel gizlendi şeyin arkasına. Buz goleminin. Şimdi hocam bu atak çok önemli. Aşırı önemli.
For the fam.
Ay savunduk. Babuş. Sağlam savunduk. Bu desteği çok fazla görmeye başladım. Bu destenin kesinlikle bir nerf'e ihtiyacı var. Kanka hangi tarafa tutacaksın? Söyle bakayım. Doğru seçim. O sana 3 taç atardı bu arada. Oradaki evrimli iskeletler net 3 taç atardı bu arada. Eğer birisi kuleye ulaşsaydı ama. Oğlum niye bıraktın ki? Gene bir kart atabiliyordun oraya sen. Burada mısın dayı?
Herif atmadı bir şey. Saldı bana kuleyi galiba. Ya da komple oyunu sattı, bilmiyorum. Yo, satmamış. Oynuyor yani. Aslanlar gibi oynuyor şu anda. Bedava kule. Kanka ben bir şey söyleyeyim mi? Oraya zehir gider gibi geliyor ya.
What up? Future King over here.
Şöyle birazcık da sola meyli bıraktım. Evet, buz golemini geç attım. Ve bundan kaynaklı olarak da dev goblin. Gerek var mı lan? No. Hocam binici atıyorum. Bir heyecan yapıp bir kart atar mısın oraya? Abi atmadı. Heyecan yapar diye şey yaptım da yapmadı arkadaşlar. Eyvah eyvah. Keşke binici atmasaydım. Tamam, süper, savunduk. Savunduk, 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 savunduk. Şimdi kardeşim 30 saniyem var. Yani o atan yarada bilene kesilebilir. İlk önce topu koyacağım ya da zehri atacağım arkadaşlar. Dur. Zehri atıyorum. Şimdi buz golemini zamanında attım. İşte topu koymayacaktım da. Son anda koyacaktım, neyse. Orada küçük prens yaşıyor. Süper. Kardeş. Bayıldın. Kanka bitti o iş ya. Lan şu desteği yendim ya. Çok mutlu oldum ya. Vallahi billahi. Aynen aynen. <laughs> Bak burada ne var? Sonraki maça da bağlandık. Pekka oyuncusuna benzettim profilinden. <laughs> Kim benzetmeye gerek yok. Direkt Pekka koymuş. Bazen çok zeki olabiliyorum ya. Niye böyleyim bilmiyorum. Doğuştan yetenek.
What up?
Tamam bak Pekka destesi oynamıyormuş hocam.
Future King over here.
Gördün mü? Bu yüzden söyledim onu ben. Şimdi Brotherman bana ne şey vermedin binici. Binici verseydi bir atağa kalkabilirdik. Neyse buz golemini buz ruhunu da atalım. Küçük küçük vururuz. Yetişti kanka. <laughs> Yetişti yani gerçekten.
Kneel, numbskulls.
Şöyle bir atağa kalkıyorum. Gerek var mı iskeletlere? No. Hocam. Domruğu atarım. Şimdi adam duvar yıkıcılığı olan desteğe Bir dakika kardeşim. Lan bir şey anlatıyorduk bu oğlum. Evet, madenci. Duvar yıkıcısı da vardır bu adamın. Çok büyük olasılıkla. Şöyle bir hata daha kalktım. Döndüm mü bomba kulen?
Adam gibi adam be. Zehrin içerisinde bomba kulesi attı be. Reis be. Aynen aynen. Hızlı döndürdüm ya desteği arkadaşlar. Ona şey yapıyor şu anda. Ama benim orada şey yaşıyordu arkadaşlar zaten. Küçük prens yaşıyordu. O da binicinin hızlı dönmesine sebep oldu. Onu anlayamadı büyük bir ihtimal. <laughs> Anlamıştır belki de dikkat etmemiştir. Adamı şey yapmak istemiyorum şu anda. Tamam, ben tekrardan Küçük Prens'e bir savunma yaparım. Sonrasında atağa kalkarız. Güzel. Buz ruhu da zıpladı kuleye. Hocam güzel. Bir de soldan bir atak deneyebiliriz. Bir şey söyleyeyim mi? Tomruğu atsaydık mükemmel iş çıkartırdık. Şuraya doğru bıraktım reis. Aynen öyle. Bak iskeletler yaşıyor hala. Bir tanesi yaşasın lan. Bir tanesi yaşasa var ya, ortalığı dağıtırlardı. Duvar yıkıcıları görmedim. Şuraya doğru at kanka. Vay Zeki. İsminin çevirisi Zeki mi acaba? Adamı niye böyle gömüyorum? Bir dakika hocam. Evrimli şövalye hala yaşıyor. Öf, çok güzel tankladı be. Tamam, erken attı. Aynen, yaşar gibi geliyor bana o. Yaşar mısın lan? Yaşar ne yaşar ne yaşamaz. Hocam şöyle yapacağım. Çok güzel. Mi? Abi bomba kulesine bir bakar mısın ya? Şöyle bir tık önden bırakacağım derken. Bir dakika hocam, o yaşasın bir. Eyvah eyvah, dur. Gözetmen geldi hocam. Yeminle imdadımıza yetişti. Çok iyi. Evrimli iskeletler yaşıyor.
What up? Future King over here.
Bomba kulesini geçmek var ya, cidden işkence ya. Hocam bir daha döndürdüm. Zehirle ufak ufak çaktırmadan vuruyorum arkadaşlar. Tamam, güzel iksir harcadı. Şimdi bir madenci gelir. Al hocam bunu. Tekrar kalkıyorum ata. Bomba kulen dönmedi değil mi senin? Aynen öyle. Vurduk. Süper. Şimdi beyler. Elimde evrimli iskeletim var.
Doing it for the fam.
Kanka bayıldın. Mük. Süper süper süper. Sonraki maça da bağlandım arkadaşlar. Herhangi bir kart koymamış ve kazandığı rozetleri bırakmış. İlginç. Kendince bir taktik uydurmuş ve bana tutturdu şu anda kasırgam olmadığı için. Ya ama kasırgalı bir rakip de gelebilir yani. Bence yapılmaması gereken bir taktik.
Bold and bashful.
Ne atacağıma karar veremedim ya. Tamam çıkıyorum hata. Soldan hata çıkıyorum. Tamam. Keşke buz golemini de atsaydım. Oo, felosu var.
Oh, Guardian!
Bastım lan yeteneği. Sen zehri yanlış atmışsın. Hiç dikkat etmedim ama. Aynen. Sen böyle bir gel. Emmimin oğlu. Şimdi arkadaşlar şunları bıraktım. Madenci için gelmedi tabii ki. Vurur musun buna? Vurursun ama hocam ay zehri atacak. Ama mecburdum atmaya ya. Çünkü elimden iskeletleri de çıkarttım. Felosu kesinlikle dönmüştür. Ama gene bir deneme yapmak istiyorum.
Bold and bashful.
Döndürememiş lan. Kardeşim neler yaşadın orada ya. Ben dönlerdi zannettim biliyor musun? Hiç saymadım yani, takip etmedim. Aslında dönlermiş olması lazım. İksir mi yoktu acaba? Neyse boşver. Biz yendiğimize bakalım <laughs> ya. Adamı saymaktansa. Kanka salıyorum. Bak şimdiki. Senin felaket kulen döndü. Aynen öyle. Tomruğu da attım birader. Hocam be. Çok geri attı. Normalde ileri atıyordu. Yo, bir öncekinde geri attı. Sallıyorum şu anda. Kanka atacağız bunu ya. Güzel denemeydi ama arkadaşlar. Yani şimdi şey olmasaydı. Güzel, bu da bir güzel denemeydi. Belki şövalye çekerim dedim ama. Bak bu da güzeldi hocam. Her olay birbirini takip etti yani, zincirleme. Benim zehir atasım varmış oraya.
Excuse me, don't you know who I am?
Kanka. Bir deneme yapıyorum. Atarım zehri ya. Böyle ufak ufak da zehre dönmek lazım.
What up, future king over
Sen sağdan daha iyi vurmuştun. Şövalye oraya biraz vurdu ya. Hocam hızlı bir hata kalkıyorum. Zehri dağıttın çünkü oraya sen. Ay yetiştiremedin dayı. Hocam ben de evrimin iskeletleri yanlış attım. Olsun. Birlikte yanlış yapa yapa doğruyu bulduk bak görüyorsun. Bak burada ne var? Böylelikle videonun sonuna da geldik. Umarım izlerken de keyif aldığınız bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Hoşçakalın, bay bay.